Alo. Kutbettin ne yapıyorsun lan? Selamun aleyküm. He. Benim ben. He he evdeyim şimdi ya. Yoruldum lan bugün. Çok yordum kendimi ya. Vallahi evde oturdum. Dinleniyorum şimdi ben. He. Kahveden yürüyerek eve geldim ya. Canım çıktı ya. Sabahla gittim akşamından ya yoruluyor insan. Bünye biliyor musun? Bazı yere kadar kaldırmıyor yani. Ha. Şeyin de bir şeyi var yani ya. Bütün Ankara'yalar bizde arkadaş. Kahveye git. O kahvecinin borcunu öde. Pangaya git, para yatı. Oradan yemciye uğra, sipariş ver. Yürüyerek eve geldim ya. Öldüm yorgunluktan, ha dinleniyorum şimdi. He. İyi iyi. Vallahi hep bütün ağır Ankara'ya işler bizde. Buna da şeye bak, çare bulan. İyi, sabahla he. Akşam geliyor mu kahveye lan? He he, ben de geliyorum. Hadi görüşürük. Hadi bakalım.
Dinlendin mi azıcık?
Çok yoruldum, daha dinlenemedim ya.
Kolay değil, olsun olsun. Dinlenirsin inşallah.
Sen ne ördün, şey yaptın, inekleri sağdın mı kız?
He, sağdım sağdım, hepsini hallettim.
Çapayı yaptın mı bugün?
Çapayı da yaptım.
O yandaki tarlayı belleyeceydin, onu da yaptın mı?
Onu da hallettim bey.
Odun topladın mı?
Odunları da topladım.
Malı davarı getirdin, ahıra koydun mu?
Hepsini getirdim koydum.
Oradan 8 balya saman indireceydin hayvanlara, indirdin mi?
Oo, ben onları dün hallettim de.
Ha, ey bağlım.
Ha.
Ocağı da yaktın mı?
Ocağı da yaktım, hepsini.
Ekmeği yaptın mı?
Hepsini hallettim, hepsini.
Yemek hazır mı?
Yemek de hazır.
Çay da koydun mu?
Çay da koydum ama önce yemek ye, ondan sonra da çay vereceğim sana.
Ha önce yemeği yiyeyim. Ben ya bir de tıraş olacağım. Ben de bana su ısıt.
Tamam, bir dakika, ben o sıcak su var zaten, onları hallettim.
Onu da şey yap. Çorapları da bir yıka da.
Tamam, onları da hallederim hemen.
Kahveye gidiyorum ya, arkadaşların yanında görünce ayıp olmasın. Onlar titiz insanları pis.
Tamam tamam bey, sen hiç şey yapma.
Öyle işte. Gene anangil haber yollamış.
Ha.
Demişler bize seni istiyorlar, evde iş mi varmış neymiş.
Ha, onları da halletmek gerekir tabii. Tabii.
Oraya da bir yere git. Anandır bak.
Tabii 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 bey, haklısın onlar.
He. Anadır, sözünü dine.
Tabii.
Onun da ev işleri varmış. Ona biraz yardım et.
Tamam.
Oradan da gelirken benim anamla babamın evine de uğra da.
Tabii tabii bey, onları da halleder, hepsini halleder, öyle gelir.
Ha yemeğe memeğe varsa işte.
Hemen de.
Bunlar vazife kızım.
Tabii bey, onları da halleder.
Allah Allah ya.
Ben.
Kadın dediğin ha bunlarla uğraşır değil mi?
Ha.
He.
Ha.
Bizim işimiz ağır.
Ha.
Erkek olmak zor ya.
Ha.
Her bir şey düşüneceğim, her bir şey yapacağım.
Ha.
He.
Ee?
Ne? Sen?
Kutlamayacaksın mı?
Ne lan?
Baba. Senin gene ne?
Karılar günü. Lan!
Senin gene bak dilin altında. Sen gene Fadimelerle mi buluştun kız?
Yok bey, ben işlerimi hallettim, yemin billah olsun işlerimi hallettim.
Bak onlarla aklına şeytan sokuyorlar onlar. Bir tuhaf tuhaf insanlar ya. Gitme onlara.
Yok bey, televizyondan da duyduydum ben.
Ne duydun la?
Bugün karılar günü.
Ne oluyor mu?
İşte böyle karıların kıymeti biliniyor, değeri biliniyor falan yani.
Bak hele.
He.
Bugün mü oluyormuş o?
Ha, bugün oluyormuş.
He, bugün kadınlar günü he mi?
Sen böyle, he, karılar günü bugün.
He, şimdi kıymet biliyor mu bugün?
Bugün kıymet biliniyor. Ha.
Ben senin kıymetini bilmiyorum, he mi? Bütün sen kıymetini anlamıyorum. Birileri çıkıyor da bana diyor ki bugün karın kıymetini bil, kadınlar günü diyor, he mi? Ben kıymet bilmiyorum, he mi?
Yok, biliyorum.
Sen geçen gün demedin mi tarlayı çapalarken bellerken belim ağrıyor.
Ha, çok ağrıyordu.
Ben sana yeni kurek almadım mı?
Aldın, doğru.
Yeni çapa getirmedim mi?
Getirdin.
Ev süpürürken zorlanıyorum, süpürge eskimiş dediğinde ben sana süpürge almadım.
Ha, çok süpürgesini aldın ha.
Peki geçen ocağa yağıyordun da duman oldu, nefesim kesildi, üfleyemiyorum dedim. Ben üflemedim mi ocağa?
Ha, Allah razı olsun. Bak onları da hallettin ha.
Kıymet bilmiyor ne? Sana başlık parası vermedim mi?
Ha, vedin. Ha, vedin.
En sosyetik yerlerde bile evlendim mi kadınlara beş para vermiyorlar la.
Ha, doğru diyorsun bey.
Bedavaya alıyorlar. Ben kıymetini biliyorum. Bütün bu başlık parası verdim. 500 bin lira kayme para verdim ben sana ya. Sen kıymetini ben bilmiyor musun ya?
Doğru diyorsun. Ha.
Allah Allah, ne kıymet bilinmesiymiş, ne kadınlar günüymüş. O zaman şöyle mi yani? Senede bir gün kadınlar günü.
Ha.
O zaman geri kalan 364 gün de erkekler günü. Sen de o günlerde benim kıymetimi bil, bana iyi bak.
Ha. Ha.
Hadi sana bir kıyak yapacağım.
Ay, ne yapacağım?
Öyle sesler çıkarma lan.
Ay.
İnsan gibi sesler çıkar. Bak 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 bak.
Bye.
Bak nasıl şımardı bak.
Bye.
Gevzeklik etme bak.
Ha.
Bugün çorabımı kendim çıkaracağım hadi.
Oy. Allah razı olsun be.
Hadi kadınlar günü hediyem olsun sana.
Allah razı olsun senden. Allah ne hali varsa görsün.
Annengile de anlat. Kocam bana nasıl davranıyor değil.
Ben şimdi herkese anlatacağım işlerimi yaparken o Kezban'la Hatice'ye de söyleyeceğim. Kıskanacaklar beni.
Sen kahve geç şimdi bana bir çay may bir şey.
Çay getireyim hemen hepsini al vereyim.
Hadi bakayım hadi. Ne kadar şanslı bir kadınsın sen kosnik var ya.
Allah razı olsun. Allah'ım çok şanslıyım da ne güzel bir şeymiş bu karılar günü falan ya.
Vallahi ne kadar şanslı. Ulan ne modern insanım ya, duyarlı adamın hali bak. Hali de başka olur. Alo! Kudbettin! Lan oğlum bak sana bir şey diyeceğim. Lan oğlum bugün dünya avratlar günüymüş la.
<laughs> Karılar günüymüş bugün he. Ben hanıma hediye verdim dedim, çorabımı ben kendim çıkaracağım bugün dedim, mutlu ettim onu ya. Sen de şey yap, unutma, haber vereyim dedim. Oğlum böyle şeyler önemli. Ha, arada bu gönül alacaksın ya. He he, hadi bakalım. Görüşürük. Kadınlar günü kutlu olsun. Senede bir gün kadınlar günü, demek ki bu hesaba göre geri kalan 364 gün erkekler günü. Kadınlar da bizim kıymetimizi bilsin. Kız! Çay nerede kaldı?